Selam güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Güzel dostlarım benim. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyet niyet ediyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım Allah'ın izniyle. Sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakıma başlıyorum. Allah'ın izniyle. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığım mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin adına her birinize ayrı ayrı niyet ediyorum. İnşallah gönül gözümüyle e, dilimin döndüğünce sizlerin hayrınıza olur inşallah diyorum. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlayayım. İnşallah o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle, sizin o güzel enerjinizle, suyun enerjisiyle bütünleşelim. Bakalım bugünkü suyun enerjisine. Şöyle bir odaklandığımda, niyetinize baktığımda niyetinizle ilgili bir on yedi rakamı yansıdı. Bu on yedi rakamı e, yani tutmuş olduğun, niyet ettiğin kimle ilgili ise bir on yedi rakamı yansıdı. Tuttuğunuz niyetiniz her neyse on yedili bir vade içerisinde biraz hüzünlü, biraz sevinçli, biraz kederli sevinç yaşayacaksınız. Hayatınızdaki o sıkıntılar, o hüzünler, o ne bileyim dertlendiğiniz ne ise kalbinizi, yüreğinizi acıtan, çünkü göz, gözleriniz dolu dolu. Yani huzursuz olduğunuz ne ise onunla ilgili sevdiğiniz için tuttuysanız niyetiniz aklındaki kişiyle de olabilir, eşinle de olabilir, sevdiğin insanla olabilir. Dediğim gibi niyetinizi çevresi biraz tutarsız. Niyetinizin çevresi biraz tutarsız. Kim nereye çekerse oraya yöneliyor aklındaki veya eşin de olabilir, sevdiğinde insan. Başkalarının aklıyla e, zaman zaman o kadar e, güzel bir hareket ediyor ki sanki çok güzel giden bir düzeniniz varmış, çok güzel de bir çiftmişsiniz ama çevresi onu etkisi altına almış, kendi ailesi de olabilir. Yani etrafı da olabilir ama çok güzel etki altına almışlar. Aranızda bazen büyük çatışmalar, gelgitler aranızda yaşanmış, artık geçmiş, geçmişte kalmış. Siz artık geçmişi kesinlikle istemiyorsunuz. Gelecek enerjisi yansıdı, aşk, mutluluk enerjisi yakın zamanda inşallah. Tabii ki dediğim gibi o geçmiş enerjileri, kötü enerjileri, bütün olumsuzlukları üzerinizden atarsanız yeni güzel enerjiler size doğru yakın zamanda geliyor. Seyahat yolları gözüküyor. Seyahat edeceksiniz, yollarınız çıkmış. Ee, bu yola çıkacağınız yollarda gerçekten enerjiniz, yıldızınız çok yüksek. Bu yol enerjisinden olsa gerek üzerindeki kötü enerjileri, o ağırlığı atacaksınız. Güzel bir tesadüflerle de e, karşınıza çıkabilir, tesadüfler çıkabilir. Gerçekten çok güzel, bu yol size iyi gelecek. Yani üç günlüğüne de gitmiş olsan, bir günlüğüne de gitmiş olsan, o bütün o yolun, gittiğin yolun enerjisi gerçekten çok güzel gelecek size. Her şeyi üzerinizden atacaksınız. Olumsuz o ağırlık ne ise. Ama güzel de bir tesadüfler çıkabilir karşınıza o yolculukta, gittiğiniz yerde de. Çocuklarla ilgili bir sıkıntılarınız mı var? Kendi çocuklarınızla ilgili. Yani yaşça da büyük de olabilir veya da buluğ çağında da olabilir. Çünkü büyük çocuk olarak yansıdığı için bir sıkıntı veya çözülmesi gereken bir durum mu var? Şu an biraz daha zamana bırakmalısın. Bırakırsan gerçekten E, olumsuzluk, biraz kafa karışıklığı var bu dönemlerde. Bazı bir şeyleri oluruna bırakırsanız onun için iyi olur. Su akar yolunu bulur. O hesap her an, her saniye kimseye yetişemezsiniz. Çünkü çok bir gitgeller var, karışık bir enerjiler var, atamadığı olumsuzluklar var, işin içinden çıkamadığı bir şeyler var. Karışık enerjiler yansıdığı için o şekilde ilerliyor. Çocuklarınızla ilgili olabilir ve niyetiniz. Eşinle ilgili gene bir niyet tuttuysanız eşinizde bir şüphe, bir kaygı olduğunu hissediyorum. Eşinizle ilgili bir kaygınız, Bir şüphe olduğunu görüyorum. Aranızda bir güvensizlik hissi var. Aldatma şüphesi. Sanki aldatıyor mu, aldatmıyor şüphe gibi o şekilde bir durumlar var. Aslında o şekilde bir şey yok. Sadece işiyle ilgili gerçekten ciddi problemi var eşinizin. Bu iş yeri kapatmada, iş eğer kendi işiyle ilgili ise iş yeri kapatmada olabilir, kapatma zorunda da kalabilir veya işten çıkarma gibi bir sıkıntıları olabilir. üç beş vadede olan bu dönem içerisinde tahammül edemeyeceği bir noktaya gelmiş eşin. İşlerinin ters gittiği görünüyor fakat düzelmeler olacak. Tabii ki bir anda mucize beklemeyin. Rahat bir nefes alacağınız döneme giriyorsunuz. Kavga, hır, gür, bazı sebeplerden dolayı kavga çıkartabiliyorsun. Siz yani bazı bir şeyler gerçekten sebep olacak. Bir, bir her şey birer vesiledir. Bir ummadığı anda bir şey vesile olacak. Yani her şey yoluna girecek, düzelmeler olduğu suya yansıyor. Eşin her şeyi kendi içinde yaşayan bir insan. Gerçekten de her şeyi kendi içinde yaşıyor. Biraz ketum olabilir. Bazı sıkıntılarını anlatmıyor. Hep dost bildiklerinden, çünkü darbe yemiş. Güven, bu kendi akrabası da olsun, kendi ailesi de olsun, yani annesi de olabilir, babası da, kardeşi de, ama hep darbe yemiş. Güven, e, güven konusunda da sıkıntı yaşıyor, kimseye güvenmiyor. Biraz da o yönden ketum gibi görünüyor. İçine kapanıklık var. Geçmişinde hep sırtından vurulmuş. Hançerleri hep sırtında, hala da sanki sırtını doğrultamıyor. O sırtındaki hançer izleri sanki ciğerine ciğerine vuruyor. Vurdukça da geçmişi hatırlıyor. O acıları hissediyor ama. Çevrenizde, yakınınızda bir kişi kapalı, zayıf, hafif boylu, kısa ama bir kişi yansımış. Bu kişi size hükmediyor. Sanki sırtlan gibi. Arada bir sırtlan gibi dişlerini gösteriyor ama bir geri çekiyor, bir gösteriyor, bir geri çekiyor. Bu ne dostunuz ne de düşmanınız. Kim olduğunu da biliyorsunuz. Bir kapalılık görünüyor önünüzde. Yani bir şeylerin önünü kapatılmış, tıkanmışsınız. Bir de hayırsız bir taraf görüyorum.
Bu hane içerisinde e, nazarın etkisi oluyor. Evladınıza geri geliyor, görücü geliyor, istenilmeye geliyor. Sanki bir nişan gibi e, ona bile yani niyet ediliyor. E, ya da bir iş işe girme gibi o şekilde de bir şeylere niyet ediliyor. Ama her sanki bir anda iyi gidiyor gibi her şey çok iyi gidiyor gidiyorken bir anda da istediği umut hayal ettiği anda tıkanıyor, yolları kapanıyor. Olumsuzluklar yaşanıyor, nazar etkisi bu. Çünkü gerçekten çok ağır bir nazar. Yani bu hepinizde var. Sadece çocukların üzerinde değil. Sizden de olabilir, anneden de olabilir. Çünkü atalardan, büyüklerden çok büyük nazar etkisi yaşanıyor. Dediğim gibi atalardan kalma. Yeri geliyor sizin bile kemiklerinize kadar işlemiş bir nazar yansıyor. Hasta gibi, yorgun gibi hissediliyor. İhtiyacınız olan aslında şifalanmanız. Bazen yani şu şekilde şifalanmanız dedi, şifa ayetleri okumanız gerek. Yani kurşun gibi bir hamayı yani takmanız lazım. Güzel tabii ki ehli birinden bunları e, yapmanız gerek. Çünkü çok ağır ağır ilerliyor. Anneden evlada, evlattan onun evlada, böyle atalardan gelip gidiyor yani. Ta dediğim gibi kemiklerinize işlemiş. Okumalarınız varsa bu okumalarınızı daha yani çok okuyun. Fazlasıyla okuyun, şifalanın. Nazarın etkilerini biliyorsunuz. Yedi büyüye bedeldir. İnsanı mezara, deveyi kazana. Atalarımız da durup dururken bu kelimeleri kullanmamıştır. Gerçekten de siz o şekilde oluyor. Günah değil mi o evladınıza? Yeri geliyor görücü gelmiş, yeri gelmiş evlenmeye niyet edilmiş. Yani nişan yüzük gibi bir şeyleri oluyor. Hep yarım kalıyor. İş gibi bir şeylere gene niyet ediyor. O tam iyi diyelim ki birkaç vade sürüyor. Ondan sonra gene yarım kalınıyor. Hep tıkanıklıklar oluyor. Ama dediğim gibi şifalanmalar görünüyor. Bunlar da aşırı nazar, aşırı göz sanki şey gibi insanı yiyip bitiriyor. Yine burada sizi bir düşünen ve size bir adım atmak isteyen, duygusu ve düşüncesi iyi olan Ç, U, A, H harfi yansımış. Soy isminde de olabilir, isminde de olabilir. Kumral, hafif, yuvarlak yüzlü biri yansımış. Biraz çekingen duruyor ama çok ama bu kişiyle bazı bazı zamanlarda denk geliyorsunuz. Biraz ürkek, biraz korkak, yani tepki ne olur ne olmaz diye adımlar atamıyor. Adım atayım mı atmayayım mı diye hep tereddütler. Ama bu adımı gelecek kişinin enerjisi çok güzel. Size çok güzel de gelecek bu kişinin enerjisi. Ama seni sizin kiminle ilgili ise sizin kafanız biraz karışabilir. Bir tercih yapma durumunda kalabilirsiniz. Biraz kararsız. Tabii ki gene de sizin de e, bir gitgelleriniz olacak. Çünkü önceden yara almışsınız. O içinizdeki yara tekrar kanar mı? Daha e, yara kabuk bağlamadı diye hep ondan gitgeller olacak. Yani kararsız da kalacaksın. Ama yeter ki cesaretini kendinde bulup bir adım da sen atarsan çok güzel bir başlangıçlar olabilir. Bu üç veya beş vade rakamı yine yansımış. Bu üç beş vade içerisinde üç ayda olabilir, üç haftada olabilir, üç saatte olabilir. O senin güzel niyetine, o senin güzel enerjine göre, yani yıldızın eğer ki nasibindeyse de gerçekten de üç saatte olabilir. Ama dediğim gibi bir kararda verirsen pişman olmayacaksın. Çok güzel bir enerji yansıdı. Yani bu kimin niyeti ise, eğer böyle bir karşınıza çıkıyorsa, dikkatinizi çekiyorsa gerçekten hiç tereddüt etmeyin. Çünkü kadersel bağınız var. Su bile bak kendi kendine dalgalandı enerjilerden, yapraklar kendi kendine gidip gelmeye başladı. Çok güzel bir enerji. İnşallah Rabbim hakkınızda hayırlısını nasip eylesin. Şansınız bol, yıldızınız yüksek olsun. Daima şans fırsatlar sizinle olsun. Güzel dostlarım, güzel yüreklilerim benim. Sizleri seviyorum. Sizleri yüce Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin. Hepimizi iyilerle karşılaştırsın. İnşallah tez vakitte diyorum. Allah'a emanet olun. Derman ananızı unutmayın. Gerçekten yürekten sizleri seviyorum. Her zaman da. Yani bu kanalı kapatsam da yine iletişimde olacağım. Çok insanlar olacak. Yani bir ara düşündüm ama kapatayım mı kapatmayayım mı diye. Ama gerçekten de siz sanki benim evlatlarım gibi özlüyormuş gibi oluyorum. Yani şey olsa bile yine sizinle bu şekilde irtibata geçtiğim zaman huzur buluyorum. Allah'ım sizi başımdan eksik etmesin. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Kurşunumu yine şu şekilde dökeceğim. Yeni iki bin, bu iki bin bir yılını e, ben e, tek rakamları fazla sevmiyorum ama inşallah bu iki bin yıl, iki yılı uğurlu, hayırlı, bereketli, kısmetli, nasipli, bol şanslarlı yıllara gireriz. O gün, o gün girdiğimiz girmeden, yani perşembe mi bilmiyorum hangi gün olursa toplu bir şekilde kurşun dökeceğim. Çünkü iki bin iki yılına tertemiz, güzel duygularla, bol bereketli, nasipli, kısmetli girmemiz adına inşallah kurşunumu buradan dökeceğim. İnşallah dediğim gibi şifalanırsınız. İnşallah Rabbim sizlerle kalbinize göre, yüreğinize göre her şeyin en hayırlısını, en iyisini nasip eylesin inşallah diyorum. Amin, amin. Allah'a emanet olun.